Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Sonunda Plains Gondar'ı aldı. Ve rozet ve 3000 mücevher aldı. Evet, yanlış duymadınız. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bugün Sünger Bob etkinliğinde Plains Gondar'ı aldım, yanlış duymadınız. Ama 6310 T 6000 kaybetmişim ya. Neyse arkadaşlar, sonra unutmuşum ya. Acaba. Hadi şimdi oynayalım. Başlıyoruz. <clears throat> Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Oha adam Meg. Aha. Oha Meg. Arkadaşlar, Plains Gondar'ı da biliyorsunuz ki onun rozeti de var. Bir tane rozet çıkıyor, neyse. Allah, Frank geliyor, kaç. Frank abi. Abi ha. Kaç kaç. Sakın gelmeyin. Hepiniz Nita aldınız gerçekten. Ben rakiplere bakmamışım. Aha. Oğlum hepiniz Nita seçiyorsunuz, kaybediyoruz. Neyse. 3 mermi atıyorum oha. Dur, mermimizi dolduralım. Tamam. O beni donduracak. Donduramazsın ki, o kadar kolaydı. Oha ki biz ne yapıyoruz? Ay, internet çöküyor. Wi-Fi çok uzakta çekmiyor. Bizim modemimiz, yani bizim kendi modemimizi kullanıyoruz. Oha. Adamlar ayı gibi oynuyor. 5. sıra oldu.
Diğer maçta Colt attım arkadaşlar. Başlıyoruz. A few moments later. Oğlum no Brawl, ne olur Brawl Stars, ne olur böyle olmasın ya. Çok kötü duruyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki oyun 3 Eylül'de Sünger Bob etkinliği geldi. Ama ne bileyim çok ekran koyuyor. Garip bir şey.
Bullet storm! Yes!
Mermim yetmiyor ama doldurmadan öldürdüm adamı. Emzle kal. Emzle ve gel. Emzle ve Colt. Pes etmeyin arkadaşlar, yeterli. Aa, yok ki. Arkadaşlar Emzi bayağı bulamadım. Öleceğim şimdi. Buradan boğulup işim bitecek. Kaç? Oha, Emzi 11 yük. 11 yük mü? Yuh.
Watch out, here I come.
Oyun dondu. Neyse bunu değiştirelim. Şimdi böyle kalsın. Yok. Yok, hayır, böyle kalmasın arkadaşlar. Ha, böyle güzel oldu arkadaşlar. Tamam, böyle yeter. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Sağda solda iki video çıktı. Lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimini açmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.